Yok ben de çek. Sıkıntı yok da sen malı çek.
Buradaymış ya. Mal yatıyor burada. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu bir neydi bunun adı? Sarak, evelek.
Öbelek ne efendi.
Oo.
Kuzu eti.
Bedava mantar.
Doğa ana bizlere
Paranın gücü. Evet doğanın bize göstermiş olduğu ilgi alakadan dolayı teşekkür ederiz. Şöyle çekelim. Çekelim. Evet yaylalara geldiği zaman. Ama bu kökünü koparıp buraya koysak da yeniden biter mi?
Asas kökünü yoktu.
Evet.
Bir seferlik.
Evet.
Kullanak.
Tekrardan biz yine de her ihtimale karşı şöyle kökünü koyalım. Olduğu yerde çürür. Bu tabi kökü de çok değişik oldu ama neyse yorum yapmayayım.
Evden evden bir görüp orta diye
Evet. Bedava mantar.